Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog videosu ile karşınızdayım. Miles Morales'i en sonunda almayı düşünüyorum. Black Friday indirimi var zaten şu anda ve bu indirimde beklediğim fiyatta indiği için Miles Morales'i alacağım. Alan Wake'in Remastered versiyonu da indirime girmiş. Kutulu versiyonu. Onu almayacağım.
Okay.
Şu anda zaten oynamadığım PlayStation dörtte ve PlayStation üçte oyunlar olduğu için o yüzden almayacağım Alan Wake'i. Sadece Miles Morales'i alırım ve zaten Miles Morales seri yaparım. Uncharted dördün serisi bitince Miles Morales'e başlarım diye düşünüyorum. Hiç kendim oynamadan ilk defa serisini yaparken oynamış olurum ilk defa oyunu. beş altı saat falan sürdüğü için ve Platinum Kupa da almayı düşünüyorum oyunda. Platinum'u kasarken de ileride bir vlog videosu çekerim. Onun dışında Dark Souls Remastered var zaten. Dün onu oynamıştım. Burada da açtım zaten oyunu. Kaç saat oynadığımı göstermek için oyunun altıncı boss'unu kesmeye çalışıyorum şu anda Dark Souls Remastered'da, yani Capra Demon'ı. beşinci boss Hydra'ydı. Onu kesmedim. Yani bir kez kesmeye çalıştım da zorladı. O yüzden ben de Capra Demon'a bari girişeyim dedim. Onun için şimdi bir kısa yol açacağım. Ondan sonrasında da oyunu kapatıp zaten hazırlanırım. Yani Miles Morales'i alırım. Eve gelince bir kutu açılım videosu yaparım ona. Ondan sonrasında da herhalde kutu açılım videosunun montajını falan yaparım. Yani videoyu montajladıktan sonra da Dark Souls'a devam ederim herhalde. Dark Souls'u da bir göstereyim burada. Oyunu şu anda on saate yakın oynamışım. dokuz saat kırk üç dakika yirmi beş saniye oynamışım oyunu. Şu kısa yolu açmak istiyorum Capra Demon'a giden. Çünkü diğer yoldan gidince, kısa yolu açmadan gidince çok zorluyor. Capra Demon'a da zaten şuradan gidiliyor. Oradaki kısa yolu açmıştım. Ama bir kısa yol daha varmış, onu açacağım. Oyunda silahı artı beşe getirmiştim. Neydi lan onun ismini hep unutuyorum. Ha, Claymore. Claymore'u artı beş yaptım. Artı on yapmak için silahları da e, oyunun biraz ileriki bölgesinde bir taş mı buluyorduk ne? O şekilde artı ona basabiliyorduk silahları. O şekilde şimdi ben o kısa yolu bir açayım. Ondan sonra da hazırlanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir işim var, onu halledeceğim önce, ondan sonrasında gideceğim mağazaya Miles Morales almak için. Alan Wake Remastered'ı belki vardır diye düşünüyorum bu sefer. Yani mağazaya gelmiştir belki, çünkü ben de oyun çıktıktan birkaç gün sonrasında gitmiştim ve yoktu. Ee, belki bu sefer vardır diye düşünüyorum, bilmiyorum. Varsa onu da bir sonraki sefere alırım herhalde. Yılbaşına doğru yılbaşı indirimlerinde de indirime girecektir. Şimdi sadece Miles Morales alacağım.
Ne oluyor lan?
İşimi hallettim. Şimdi Miles Morales almaya gideceğim.
A few moments later.
Miles Morales aldım. Bu arada oyunun etiketine girmemişler indirimli fiyatını. Ben de sordum oradakine, kırk euroya düştü dedi. Ben de o şekilde aldım Miles Morales'i. Eve gidince bunu yeniden açacağım. Buna bir kutu açılım videosu çekeceğim. Ondan sonra onu montajlarım ve diğer oyuna devam ederim. Miles Morales'te de serisini yaparım. Uncharted dört bitince. Burası kaykay yapmak için bayağı uygun. Yani Arnavut kaldırımı gerçi buralar kaykay gider mi bilmiyorum ama biraz daha gidince daha düz beton var. Orada gidilebilir aslında kaykayla. Bir gün gelince kaykayı da alırım, burada sürmeyi denerim ama daha henüz yapmam onu çünkü doğru düzgün duramıyorum kaykayda bile ve insanlar bana bakıyor hala.
Her neyse, ben biraz burada bekleyeceğim şimdi. Sonrasında market alışverişi yapacağım ve ondan sonra da eve döneceğim. Bir kıyafet alışverişi de yaparım diyordum da o kalacak herhalde. Aralık ayında herhalde giderim yaparım kıyafet alışverişini. Miles Morales de burada ki diski de düşmüş bu arada. Kutusu da şuradan çatlakmış gözüküyordur herhalde. O yüzden onu kutu açılımını yaptıktan sonrasında P E S'in kutusuyla değiştireceğim. Kutusuna bakamadım gerçi o arada çünkü indirim var mı diye sorduğum için oradaki bir çalışana, o yüzden o arada kaynadı. Bunun bir kutu açılım videosunu çekeceğim ben. Ondan sonrasında etrafı bir toparlayacağım, aldıklarımı falan yerleştiririm. Belki yapıştırabilirim bu arada bunu, çatlak parçası eğer ki içine düşmüşse. Kutu açılımını yaptıktan sonrasında e, şu kutuyla değiştiririm.
A few moments later.
Ben kutu açılım videosunu çektim. O kutunun kırık kısmını da yapıştırdım. Olduğu kadar yapıştırıldığı belli oluyor ama Japon yapıştırıcısı da olmadığı için pek tutmuyor ama neyse. P E S'in kutusuyla değiştireceğim için P E S'i bir daha açacağımı zannetmiyorum zaten. Bir kez oynadım. Spider-Man'in kutusuyla onu bir değiştireyim. Spider-Man'in de kapağı burada bu arada. Alternatif kapağı da varmış. Bu güzel gerçi ama onu kullanmam. Spider-Man içerisinde kitapçık falan yok. Konsolun içerisine de yükleyebilirim. Uncharted dördün de son üç saati falan kaldığı için ondan sonra başlayacağım zaten. Spider-Man'in de diskini göstereyim bu arada, bu şekildeymiş. Oyunun kendisi beş saat falan sürüyor zaten ana hikayesi. Ama Platinum'a kasacağım için bir yirmi otuz saat falan gider herhalde Platinum'u ben alana kadar. Zaten ikinci kez bitirmek gerekiyor oyunu Platinum almak için. Bir kere seri yapıp bitiririm, ondan sonra da Platinum almak için bir kez daha bitiririm. Olmuş oldu. Ki P E S'in <laughs> arkasında şey varmış lan, dur onu çıkartayım şurada. Dediğim gibi Miles Morales'e Uncharted dördün serisi bitince seri yapacağım. Zaten beş saatlik oyun olduğu için on bölümde veyahut da on iki bölümde falan bitiririm diye düşünüyorum oyunu. Uncharted dördün de üç üç buçuk saati falan var. Yani oyunda ne kadar hızlı ilerlediğime göre değişir ama ölürsem falan herhalde üç buçuk saatte bitirebilirim oyunu. Şimdi Dark Souls'a devam ederim ben. Ondan sonrasında da ne yaparım? Herhalde şu yaptığım kutu açılım videosunu montajlayabilirim. Birazdan Dark Souls Remastered'a devam edeceğim. Capra Demon'ı hala daha indirmedim. Yani indiremedim daha doğrusu. Bayağı zor boss. Çünkü dar alanda kapıştığımız için boss'la boss direkt üzerime atlıyor zaten kapıdan girer girmez. O, o şekilde sürekli vurmuş oluyor. Ben boss'tan kaçana kadar, o köpekleri indirmeye çalışana kadar falan öldürmüş oluyor beni. O şekilde e, boss'a sürekli yenildim şu ana kadar ama deneyeceğim onu geçmeyi çünkü onu mecburi olarak indirmemiz gerekiyor zaten Depths'e gitmek için. Yani bir sonraki bölge Dark Souls Remastered'daki bölgeye gitmek için o boss'u mecburen indirmemiz gerektiği için çalışacağım onu öldürmeye. Yani geçerim birkaç denemeye de. Üçüncü boss'ta çok fazla zorlanmıştım zaten Bell Gargoyle'da. Ee, onu da bir şekilde geçebildim. Bu Capra Demon'ı da bir şekilde geçerim diye düşünüyorum. Ona devam ederim biraz sonrasında. Onun dışında e, yarın da herhalde Miles Morales için yaptığım kutu açılım videosunu e, videosunun montajını yaparım. Bir de bu vlog videosunu montajlarım. İleride zaten yine vlog çekerim. Bir sonraki ayda da giderim diye düşünüyorum. Kıyafet alışverişi yaparım bu sefer. O zaman gittiğimde de bir vlog videosu çekerim. Bu vlog da bu şekilde olmuş oldu. Video eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma da eğer ki abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çünkü videolarımı izleyen kişilerden yüzde sekseni falan kanalıma abone olmuyorlar. O yüzden abone olursanız eğer ki çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.